Evet, tabii altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli yaşanan büyük afet, üst üste iki deprem sonrası tüm ülkemiz yasa boğuldu. Biz de bunun acısını içimizde hissediyoruz. Boğazımız düğümleniyor. Ama Fethiye halkı bu konuda gerçekten büyük bir fedakarlık göstererek tek yürek yediden yetmişe herkes e, oradaki kardeşlerimize, orada depremden özellikle etkilenen vatandaşlarımıza, depremzedelerimize destek olmak adına yedi yirmi dört çalışarak büyük e, özverilerle yardımların toplanması, ayrıştırılması, gönderilmesi noktasında e, takdire şayan bir gayretle içinde e, giyecek olan, gıda malzemeleri olan, özellikle vatandaşlarımızın acil ihtiyacı olan battaniye tarzı ihtiyaç malzemelerini toparlayıp, düzenleyip el birliğiyle, bunda da kaymakamlığımız koordinasyonunda sivil toplum kuruluşlarımız, Kızılay'ımız,